Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle en çok sevdiğiniz videolardan birini çekiyorum. Bir aydır falan böyle oradan buradan alışveriş yapıyordum. Hepsini toparladım. Hepsini size denemeli olarak göstereceğim. Bunun dışında tabii ki kitap alışverişim de var. Aldığım kitapları da göstereceğim size. Yalnız videoya geçmeden önce bilmiyorum, bir değişiklik fark ettiniz mi acaba? Evet, saçımı kestirdim. Uzun süre sonra ilk defa bu kadar kısa kestirdim ve bilmiyorum, çok fresh yani, güzel durduğunu düşünüyorum. Beğendim ben açıkçası. Hatta belki yazın daha da kısa kestirebilirim, bilmiyorum. Şimdilik yeni şeyler deniyorum. Sanki yaşım büyüdü mü acaba ya? Alışık değilim böyle kendimi görmeye ama bilmiyorum. Güzel hissettim ve böyle zaten değişik olunca rimel falan süreyim dedim. Yani uzun süre beni bir daha böyle bakımlı göremeyebilirsiniz. Bugün videomuzun konu alışveriş olduğu için size çok güzel bir haberle geliyorum. Bu alışverişlerimin hepsini indirimkuponkod.com adresinden indirim kodlarıyla yaptım ve size şimdi nasıl yaptığımı da göstereceğim zaten ama ondan önce aldıklarımın hepsini göstereceğim. Eğer takip ederseniz gerçekten birçok sitede olsun bir sürü indirim kuponu veriyorlar size. Bir sürü dediğim gibi alışveriş sitesinden kupon kodu veriyorlar. Ben en çok trendyol ve d&r kullanıyorum. Şimdi aldığım parçalara geçelim. Bir önce başlayalım, çok heyecanlıyım. İlk alışverişimiz Trendyol'dan tabii ki. Aslında bunları Instagram üzerinden gösterdim ama yine de buradan da göstermek istiyorum. Çünkü bu videoları sevdiğinizi biliyorum. Şöyle çok aşırı aşırı tatlı, rengine de bayıldığım bir büstiyer var. Bu sofra bezi denilen şeyden birazcık benziyor. Yeşil rengi aslında mint mi deniyor yine, o önceki alışveriş videomda da buna karar verememiştim ne dendiğine. Mint diyelim biz. Yeşil. Fıstık yeşili mi? Fıstık yeşili gibi de değil, bilmiyorum. Small beden, 36 beden diye geçiyor. Böyle bir crop top büstiyer. Birazcık açık tabii. Yazın ama kotlarla da çok güzel olur. Şortlarla, eteklerle, her şeyle çok güzel olur. Bunun böyle önünde fırfır detayı var. Arkasında ise şöyle bir fermuar var. Ama zaten birazcık esnek yani. Şöyle çektiğimde arkası falan büzgülü olduğu için birazcık esniyor. Önü şöyle zaten katlanabilir. Katlanabilir. Allah'ım, ürün anlatmada çok berbatım. Neyse, ilk ürünümüz, kıyafetimiz, büstiyerimiz buydu. Şimdi bunları aldım ama nerede giyeceğim bilmiyorum. Korona giderse bir gün giyebileceğime inanıyorum. İkinci büstiyerimiz şöyle siyah, kolları tül detaylı. Önde de böyle büzgülü detayları var. Ama ben şey sanıyordum mesela, şu önünde ipleri var. Bunu sıkınca böyle buradan da sıkılacak büzgülü olduğu için sanıyordum. Öyle değilmiş. İplerini sadece bağlıyorsunuz. Bu da böyle yarım. Ama kotlarla gene çok güzel olacak bir büstiyer. Aynı zamanda böyle şey resmi yerlere de giyilebilir. Nişan olsun, kına olsun. Yanında fermuar var. Fermuarı aşağıdan yukarı açıyorsunuz. Tabii birazcık sıcak havalarda terletebilecek kumaşları olduğu için baharlık daha güzel olabilir. Bunun da 36 bedenini aldım. Evet, sıradaki büstiyerimiz bu sefer beyaz. Şaşırdık mı? Bunun kolları böyle balon detaylı. Büzgülü detayları var. Arkası aynı şekilde fermuarlı, 36 beden. Bunun birazcık göğüs kısmı böyle kalp gibi geliyor. Bunu ben şöyle hayal ettim. Altıma mom jean, açık renk ama. Altına belki böyle küçük Bir topuklu olabilir. Küçük bir el çantası, harika bir kombin. Tabii gözlüğümüzü falan, takılarımızı unutmayalım. Çok güzel bir kombin olur. Bir sonraki aldığım şey bu bodysuit. Bu alttan çıt çıtlı olanlardan. Bu taş rengi ve small bedeni. Ben yanlışlıkla bunun taş rengini aldım. Aslında beyaz rengini alacaktım. Fakat değişik oldu. Rengini beğendim aslında. Çok güzel ama aklımda bu rengi almak yoktu. Neyse. Bunun içinde astarı var. Bu yüzden içiniz rahat olsun. İç belli etmiyor çok fazla. Bunun dışında çıt çıtlı olması yine çok güzel. Çünkü yine uzun boylu kızlarımız bundan mağdur kalabilirdi. Ama onun dışında harika bir parça. Yazın her şeyin içine de giyebilirsiniz. Ya da kotlarla, şortlarla yazın nasıl tercih ederseniz. Mesela kot şortun içine giyersiniz. Altına böyle bir terlik giyersiniz. Yine bu tonlarda, toprak tonlarında çok güzel bir kombin olur. Yaz kombinleri için artı bir beğeni. Bu spor büstiyeri. Beklediğimden birazcık daha kısaymış. Tabii yorumlarda yazıyordu bu, bilerek aldım. Yani bunun içine zaten bir şey giyeceğim için rahatlıkla hareket edebilirim. Bunun kol kısmı şöyle çektirmeli, büzgülü. Ne dersiniz buna? Şöyle odaklıyor mu? Şu detayı var. Böyle açabiliyorsunuz bunu. Ya da böyle çekerseniz kısalıyor falan filan. Fermuar da açılıyor. Benim hoşuma gitti. Dalgıç kumaşı tarzı yine bu. Terleten kumaş ama sporda zaten terleten şeyler giymeyi seviyorum. Terlediğim zaman böyle yaptığım sporun hakkını vermiş gibi hissediyorum daha çok. Bu tabii birazcık kısa olduğu için ben medium'unu tercih ettim. Small alsaydım daha da kısa kalacaktı. Medium tam cuk oturdu böyle yani. Çok beğendim. Ve en çok beğendiğim parçalardan biri. Tamamen tülden oluşuyor. Kolları falan böyle şey geliyor. Bol. Bu 36 beden. Tabii bunun üstüne daha rahat gösterebilirim. Şu an çok anlatamıyorum. Önünden bağlıyorsunuz bunun. Ama onun dışında küçük bir tane düğmesi de var. O böyle tutmasına yardımcı oluyor. Şimdi çok da anlaşılmadığı için bunun içime beyaz bir şey giyerek gösteririm size. Bunu yazın tatilde giymeyi dört gözle bekliyorum. Ya bu üstler yabancılarda çok moda zaten. Ben de görünce dayanamadım. Çok almak istiyordum. İndirimde görünce hele hiç dayanamadım. Yine small beden. Kolları aynı şekilde, her yeri tüy. Ama bunlar böyle üstünde daha rahat görülecek parçalar. O yüzden çok fazla anlatamıyorum. Omuz kısımlarına böyle farklı bir detay var. Nasıl diyeceğim bilmiyorum. Evet, en iyisi üstünde görün siz. Yine bir tane beyaz aldım. Puantiyeli detayı var ama puantiyesinin üstünde böyle tüyler var. Bu da small beden. Bunların hepsi bağlamalı önden. Ya da isterseniz direkt böyle önünü açıp kullanabilirsiniz. Bikinilerin üstüne de çok güzel olur. Bunu öbüründen daha çok beğendim tabii. Daha böyle kaliteli, ağır duruyor böyle. Duruşunu falan çok beğendim. Şu çanta 35 liraya düştü. Ben aldım, ablam alacakken tükendi. Hani anında tükendi. Nasıl bir çantaysa artık. Hem böyle omuz için zincir detayı var. Böyle omzunuza asabiliyorsunuz. Ya da elden tutacağım derseniz şöyle siyah sapından elden tutarak kullanabilirsiniz. Ya da böyle sarkıtırsınız. Bu da böyle güzel bir zincir bir detayı olur. İçinde çok bir şey yok bunun. Tek yani Tek bölmeli diye biliyorum. Yani bir tanecik şurada küçük fermuarı varmış. Ama her yere olabilecek bir çanta. Hani şık da kullanılır, sporda kullanılır. O yüzden çok beğendim bunu. 10 numara 5 yıldız. Rick and Morty hayranı olduğumu bilenler varsa Rick and Morty'nin bir kısa kol tişörtünü aldım. Erkek bölümünden. Kaç bedenmiş ki? Ya medium ya large bedendir. Bedenini bulamadım şu an. Önünde şöyle sadece Rick var. Arkasında da kocaman bir deseni var. Altta zaten Rick and Morty yazıyor. Neon rengi tişört. Renkler zaten çok moda biliyorsunuz. Hayran kaldım. Bershka'nın ama kadın bölümünden small beden, bayağı oversize bir tişört zaten. Bunu çok fazla sordunuz. Şu an kalmadı diye hatırlıyorum ama Bershka'nın sitesinde belki olabilir. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında yine erkek bölümünden şöyle bir tişört aldım. Bunu önceki videomda giymiştim. Bunlar mediummuş. Demek ki o Rick and Morty de medium. Bunun zaten batik desenleri zaten moda. Rengine ayrı ayrı bayıldım, bittim. Arkasında da Life is so much easier when you just chill out yazıyor. Önünde de Make life easy. Hayatı kolaylaştır. Ya hayatı kolaylaştırmak senin elinde diyor kısacası. Yani diyor ki böyle rahat olduğunda hayat daha kolay yani. Akışına bırak diyor hani. Açıkçası güzel tavsiye. Kıyafet alışverişim bu kadardı. Şimdi D&R için indirim kuponuyla aldığım kitapları göstereceğim size. Stefan Zweig'in kitaplarını çok beğenmeye başladım. Bütün kitaplarını almak istiyorum sırayla. Yani hepsini okuduktan sonra. Önce işte Bilinmeyen Bir Kadının Mektubuyla Bir Kadının Yaşamından 24 Saati aldım. Satranç kitabını yeni okudum ben. Bunu çok beğendim. O yüzden diğer kitaplarını da hepsini okumak istiyorum. Zaten çok kısa sürdüğü için böyle yarım saatte bitecek kitaplar. Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü'nü aldım. Gogol'dan Bir Delinin Hatıra Defteri. Tam benlik bir kitap. Franz Kafka, Ceza Sömürgesi. Bunun dönüşüm kitabını lisede felsefe dersinde hoca zorla okutmuştu. Hiçbir şey anlamamıştım. Böyle anneme falan soruyordum sürekli ne anlatmak istiyor diye. O sıralar çok da ilgimi çekmediği için ama şu an daha çok tabii ilgiliyim. O zaman ergendim, küçüktüm. Vampirli kitaplar okumak hoşuma gidiyordu ama şimdi Bulantı kitabı. Birkaç kişi Instagram üzerinden ulaşıp kitaplarımı yolladım. Kitapları daha uygun fiyatla almak istiyorsanız bu siteyi inceleyin. İşte 40 TL olsun, 50 TL, yani bayağı alabileceğiniz çok fazla indirim kuponu var. O yüzden bence direkt siteye gidin, inceleyin. Çok ucuza kitaplar alabilirsiniz. Çok ucuza alışverişinizi yapabilirsiniz. Son olarak da Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in portresini aldım. Zaten okudukça beğendiklerimi size önereceğim. Şu an 1984'de okuyorum. Hoşuma gitti. George Orwell'ı seveceğimi düşünmemiştim. Ama sevdim kitaplarını yani. Daha doğrusu 1984'ü sadece okudum. Okuyorum. Şimdi size nasıl alışveriş yapacağımızı göstereceğim oradan. Şimdi şu yan ekranına ben telefonumu koyacağım. Şimdi şu an görüyorsunuz.
İndirimkuponkod.com sitesindeyim. Buradan şöyle aşağı kaydırıyorum. Burada zaten d&r kodlarını görüyorsunuz. Bunlardan aldım. Şu mesela 5 TL indirim diyor. 1 Mart'a kadar geçerliymiş. Buradan kodu aç diyorsunuz. Burada size kodu veriyor. Ben bunu kopyaladım. Colgate ürünlerinde geçerli bir kupon kodu bu. Kendi koleksiyonumdan mesela şu an Colgate'in diş macunu ekledim sepete. Kodu giriniz diyor. Buraya yapıştırıyorum. İndirimi uygula dedim. Görüyorsunuz burada eksi 5 TL indirim uygulandı. Bu şekilde işliyor yani. Oradan siz kodu kopyalıyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz ve indirimli alışverişinizi yapmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Mesela şu ağız bakım suyunu da ekliyorum. Siparişimiz verildi arkadaşlar. İndirim kupon kodunu bu şekilde kullanabileceğinizi göstermiş oldum size. Aklınıza soru kalmasın. Tamamen güvenilir bir site. Kendim test ettim yani size gösteriyorum bunları. Size sitenin güvenilirliği açısından bu geleni de göstereceğim. Hani dün verdim siparişi, ertesi gün geldi içinden. Gördüğünüz gibi <laughs> içiniz rahat olsun arkadaşlar. Yine bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Benden böyle daha çok video isterseniz söyleyin, daha çok alışveriş yapayım dermişim. <laughs> Şaka ya, artık böyle bir kilo verene kadar en azından alışveriş yapmak istemiyorum ama kendimi de tutamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir önce kilo vermek lazım. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp bana abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi Instagram adresimden de gösteriyorum bunları. O yüzden beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada görenler belki de aldı bile bunları yani. Kaçırmayın derim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm hepinizi.